Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte 27 Mart'ta BİM'e gelecek mutfak ve banyo ürünlerini inceliyoruz. Kiwi'den 2 yıl garantili çay makinesi 99,90. 2 litre paslanmaz çelik termos 59,90. 140 santime 140 santim PVC masa örtüsü 11,50. 26 litrelik çok amaçlı kapaklı kutu çeşitleri 16,50. İkili tavşan kurulama bezi 12,50. Cam sıvı sabunluk çeşitleri 6,95. 31 parça 6 kişilik piknik seti 18,90. Kiwi'den 2 yıl garantili otomatik sıvı sabunluk 49,90. Altus baskül 49,90. Fakir'den Sport Blender sürahi 159 lira. Fakir'den 2 yıl garantili blender robot set 199 lira. 70 santime 140 santim jakarlı kadife banyo havlusu 19,90. Jakarlı kadife yüz havlusu 9,90. Kadın ve erkekler için %100 pamuk jakarlı kadife bornoz 64,90. Kapşonlu çocuk bornoz çeşitleri 29,90. Schwarz'tan 2 yıl garantili burun kılı alma cihazı 15,90. Kumtel'den set üstü ocak 279 lira. Kumtel'den aspiratör 109 lira. Hep birlikte 27 Mart'ta BİM'e gelecek mutfak ve banyo ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.